Düzgün değil, bir al.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ ol.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz, sağ ol, teşekkür ederim.
İşiniz gücünüz nasıl?
Sen ne yapıyorsun?
Allah razı olsun.
Ha? Hepimizde. Ha? Değilim, başımız gözümüz düzgün değil, çekme.
He, Burası senin odan mı Vedat abi?
O hiç öyle çekilir.
Hmm.
Çok güzelmiş ama.
Daha duvara kilim milim asılacak.
Ha, daha bunlar da var öyle mi?
Tabii bu olduğu gibi Miktat İmdat oğulları hepsi.
Miktat, Ağaca, Fatma.
Ha.
Bu sadece Miktat oğulları.
Anam 16 doğumlu, babam 14 doğumlu. 2 yaş büyük.
Hmm.
Şöyle derdi 18 doğumlu. Bir de der ki Murat benden değil büyüktür.
Vay Allah. Fatma 7 yaş büyüktü.
12 doğumlu, pardon 12 doğumlu.
Tabii tabii.
Fatma göre anamla babamdan 7 yaş büyüktü. Anamdan da 7 yaş mı büyük olur da yok.
Hmm. Kim?
Fatma tabii 7 yaş.
7 yaş büyük onun ya.
Tabii. 7 yaş büyük anamdan da 4.
Ve bunlar kimindi?
Onlar da diğer Muhtar oğulları bak o.
Muhtar oğlu.
Muhtaroğulları.
Muhtar oğulları.
Ha, bir ayrı gruplar var bir de şey.
Hı. Muhtar oğulları ya sırasıyla İmdat oğullarının sülalesi.
Yenge bu
Mesela Allahyar oğulları, Muhtar oğulları, Fahrense oğulları.
Ha.
Sabahat. Sabahat kimde?
Muhtar amcamın kızı da.
Kıyafet. He. Bu kimdi?
Şeyde yazdırsan mı?
Kimi?
Nenenin torunlarını.
He he, onları da yazdım. Bak mesela.
Sen iki yere yazdırırsan o zaman.
He bak bak. Şu kırmızı o.
Hmm.
Bu kimdi?
Fahrun Nisa, Fahrense.
O kimdi?
Halam.
Hala, şeyin halası.
Ha. Ya bunun oğulları da mı?
Bak onun sülalesi çok az. Muhtar oğullar.
Kıyafet, Sabahat, Fahri insan mı bu? Fahrettin Güleser Müyesser.
Nasıl buldun?
Çok güzel. Ben bunların hiçbirini tanımıyorum ama.
O yayınlanacak işte. Size de vereceğim bir tane.
Sevda. Taner.
Yani şeyde karakolda falan mı yoksa?
Yok, Tugay'da bu şu anda.
Koma.
3 ay bir eğitimi var, ondan sonra
Yuttun mu paşa?
Orada dağlarda komando.
dağa çıkacak.
Eğer öyle sakalımız makalımız var. Bize bakacak.
<laughs> Yüksel Yılmaz'ın bir resmi var bunlarda.
Ya.
Yemin ederim anne sizde çekilmiş bizde bile yok. Alacağım ona.
Ne?
O resmi alacağım dedim, haberin olsun.
Yok, filmler var.
İyi filmlerini ver o zaman. Çok güzel Yüksel.
Parasını ver.
Sen bize fotoğrafı nasıl alıyorsun ya?
Konuştu, he konuşmanız bir on şeyle gel üstüne doğru.
Gelme üstüme üstüme korkuyorum de.
O kadar da yakından çekme, biraz git.
Bak gel Nesrin neye bakıyor?
Ey yani yakışıklı çıksın he.
Gel gel.
Neye bak?
Gel.
İşin gücün yok mu bunlarla?
Bak bizim sülale.
Ne?
Annemin babasının çocukları da annemin kardeşleri.
Burada.
Hmm.
Aha, hepsi. Bak Mehri teyze, Bağdat teyze, çocukları, çocuklarının çocukları.
Otur otur. Yüksel hoş geldin.
Hoş bulduk.
En çok
Kameraya bakar mısın?
en çok da Bağdat teyze ve Mehri teyze daha.
Tabi onlar doğru. İşler güçler yemek yemek doğru.
Ya eski torpak değil ondan dolayı.
Anlamadım şimdi nedir?
Bak Bağdat teyze, tamam mı? Sümel dayı, bunlar oğulları. Tamam mı? Bu oğulların çocukları bunlar.
Allah Allah. Bu adamın işi gücü yok, kendine uğraş.
Nasıl işi gücü yok?
Bunlarla uğraşmakla bitmez ki.
Neriman, ha Nerman teyze. 1945'ti.
Evleri falan değil değil mi bunların?
Nasıl evleri?
He?
<laughs> Yok be.
Ha, öylesine isimler isimler.
İsimleri yazmış evler falan. Hiç eve benzer hali var mı? Allah Allah. Ne garip adamsın sen ya. Yakalamışken hazır konuşturuyor.
Yüksel abi.
Hangi diş macununu kullanıyorsunuz? <laughs>
Arap sabunu.
Tıraş losyonunuzun markası. <laughs> Ne oldu?
Kapat.
Selvi abi. O ne anlatıyor dedeciğim?
Ne yapıyorsun anne?
Allah Allah, bu kapının orta kapıdan dışarıya burası mutfak.
Vedat abi nerede?
Kapıyı şaşırdım.
He?
Vedat abi Tarhan'ın kasetleri var mı sizde?
Biraz şey...
Getiririm bir arkadaşlar.
Nevzat abim yemek istiyor, o acıkmış ya.
Açık.
Biz çünkü evde yedik yani, bizim şeyimiz yok.
Onu da ye yemek sen onu. Aç.
Ha.
Ona yemek verin.
Tamam.
Çorba var, pilav var, orada et var.
Bak bu sıcak duracak ha.
Ölme.
Ben bayıldım.
Niye bayılıyorsun?
Vallahi ben bayıldım.
Bayıldım.
Gelsen seni yollamayak.
Şey, söz kızartacağım mı eti?
Efendim. Bilmiyorum ki o nasıl yiyor.
E, sor hele bir.
Beter üstünü kesmişim.
He.
Ne de ey? Söyle bakayım.
Ekmek var mı başka?
Bak.
Bakalım hemen. Kaşık nerededir?
Asma.
Ne?
Hele bak.
Neye bakayım?
<laughs>
Kamerayı alın. <laughs>
Allah aşkına bu tarafa çevirelim.
Dön bakayım dön. Bakayım hele. Aç bacağını aç. Oy bak. Lan dur. Bir dur. Tabii altına yapmanın cezası o. Mikrop seni. Geç. Hı. Dur burada. Dur orada.
Yılmaz.
Ne?
Annenin ismi ne?
Asman.
Değil. Neydi?
Asman.
Çingene.
Çok çirkin var o böyle çekme. <laughs>
Ağlama.
Son
Hadi bezi getir. Arabadan çantasını getir. Aç kaldım.
bebek bezleri zamları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Molfix hakkında ne düşünüyorsun?
Hiçbir şeyler düşünmüyorum. Gerçi bizim derdimiz bitti. Yeni doğuracak olanlar düşünsün.
Amca. Ama ben de yapacağım.
Sen yapacaksın.
Savaş arıyor mu hiç?
Sen ne yapacaksın?
He? Telefon edin mi Savaş? Savaş?
Yürü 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 yürü. Bak bak şuraya bak.
Koş koş. Hadi yok koş yüksele koş.
Koş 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 koş.
Ben mi inip alayım arabadan? İnip alsana 2 dakika ne var?
Bana.
Elini al çanta al gidiyor. 2 dakika in al ya.
Hele buraya buraya dur. Beraber inelim de bir teyp var, onu gidip alırız. Yakında bir yerde.
Teyip mi?
Hmm.
Video mu?
Teyp de videoda.
Ne teybi?
Şey ya. Kaset çalar işte.
Yok mu senin?
Var da evde. Evde değil yani, birisinde. Asman baban Asman diyor. Yılmaz baban ismi ne?
İnsan.
Yüksel. Yılmaz hele söyle bakayım. Nesrin de bakayım.
Ne?
Söyle Nesrin.
Ha, sor bakayım senin kardeşinin adı neydi?
Kardeşinin adı ne?
Hı?
Kardeşinin adı ne?
Bak.
Bert, Mertcan, Müjgan'ın oğlu diyor.
Hmm.
Teyzenin adı ne?
Teyzenin adı ne?
Dada.
Ne?
Ne?
Dada.
Müjgan.
Müjgan.
Apo'nun kızı kim?
Apo'nun kızı kim? Ne?
Sen sor ona, tek tek sor o söylesin sana.
Apo'nun kızının ismi ne?
Bu.
Hayır, Apo'nun kızı kim?
Apo.
Hı?
İrem babası Apo.
Bu senin babasın. Hemen.
Üşüdü çocuk.
Yavaş. Yavaş. Yavaş.
Yüksel'in kaburgası kızmadı.
<laughs> Bana da öyle geliyor. Onun kaburgası kızana kadar. O kadar yakından çekme ya.
Gözünüz mü yaşarıyor? Niye ağlıyorsunuz?
Ay Vedat pardon, çok pardon.
Benim Bülent ağlardın mı?
Pardon.
Mehmet şeyde, Süerli.
Hele söyle bakayım.
Nerede?
Yani o neydi o peldirvanın kavağında duruptu bir şey değildin falan.
Pehlivan kavağında.
Sen onu aldın mı kopyasını?
Onu almadım ki kopyasını.
Niye almadın?
Ben getirecektim ama getirmedim.
Yenecek, yenecek kalktı bilmem falan diyordu.
Aslan dede getir.
Anne çekmiş ya.
Yengeni atan git.
Yence artan araydı.
Anne al kalmış orada.
Hı.
Hı hı.
Şimdi.
Eve gelin geldi.
Bak bak bak.
Wow.
Eline bak.
Bu kürek iki de ayağıma batır.
Ey tabii. Uşak kendisi değil.
Ekmekleri doğrayayım mı?
Yanımda getirdim.
Ekmekleri doğrayayım mı?
Bir saat bugün getirmedim ya kapalı yaptım Bir saat.
Ekmek doğrayayım. Ne de?
Kötü ekmek nerede o topladım? Sesi var.
Vallahi böyle ama.
Onu alacağım oğluma, sana alacağım.
Böyle doğramayayım mı? Yarımı doğrayayım.
Tamam o doğru. He.
Yarımı doğrayayım.
Yüksel ayaklarını çekiyorum. Asuman çorapları iyi yıkamıyor.
Kaldırsana şu çorabı Allah aşkına, görsün nasıl yıkamış.
Vedat abi gözetin.
Ne?
Niye senin ayakkabıların kirli de ben ne yapayım?
Neyin üstünde?
Soba var ya, soba.
Sıven üstünde.
He.
Var ya.
Neyse içeride doğrayayım.
Ne koydun lan?
Var ya. He, değil mi?
Atan öyüne hoş geldin.
Hoş bulduk.
He. Atan öyüne havak gelmiştin en son.
Aslan öyle ne zaman gelmişti mi?
Geldi bey hava gelmişti.
Teloş'un yanına gelmiştik değil mi?
He, bey hava kaç sene.
İnci, ben, Şefka, Gül beraber gelmiştik de.
He, onda.
Biz yarın gidelim mi?
Ama bura değil de.
Bu üst katmış.
Ha?
Üst katıydı o zaman.
Katmış.
Yok yok, öbür evdeydi canım.
Kaç yok. Patatesler bu kadar mı anne?
Hele söyle türkünün devamını getir.
Bu kadar.
Şimdi sen mi söylüyorsun onu? Türküyü sen mi söyledin?
Ben söylemedim.
Yüzün karanlık çıkır.
Bu söylüyor de. Öyle güzel söylüyor. O benim sevdiğim baştan otur.
O niye araya girdi görün.
Geçti dostlar bir güzelim derdi beni bitirir.
Sesine bak tamam. Mamalar yaptık.
Hadi söyle. Buraya bak söyle.
Bu ayrılık bana
Heh.
Nerede?
zulüm getirir.
İçine mi?
Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni.
Hangi kahverengi olanlar mı yoksa? He, olanlar. Özüm bilirsin.
Bu ayrılık bana ölüm getirir.
Baksana kameraya bak da.
Ayran aşı.
Geçti dost kervanı, eyleme beni,
Boran Götürür mü?
Böyle daha güzel çıkıyor.
eyleme beni.
Ha söyle.
Sigara bıraktım işte.
Sigarayı mı bıraktın?
Birim sigara bıraktım işte. <laughs> Bırakarsa tabii.
Halalarımın en güzeli.
Halalarının en bücürü desene. Artık değildi ki İzzet arvadı değil, soğan cücüğü.
Niye öyle diyor?
İndi halalarının en cücüğü benim.
Kartof bitti mi? Kartof bitti mi?
Bitti, bitti. Onu da götür.
Yürü.
Tekrar söyle. Ay uşaklar ne oldu?
Ay uşaqlar tökülün.
Bu iş artık reklama girmeye başladı Vedat.
He?
Bu iş artık cıltı çıktı reklama girmeye başladı.
Zaten şey yapacağım.
Yeter.
Yüksel. Gel hadi da. Aa.
Babamla görüşebildin mi?
Yılmaz. Yılmaz. Dur. Onu getir. Getir onu getir.
Babam onlar ben geri patates kızartmasına pilav hepsi tabaklarının önüne.
Ah, amca, amca.
Ben hep pilav.
Ha. Amcanı yesinler. Ha.
Getirir mi kartof?
Herhalde yani.
Sar sar siz de götürün.
Dediğim öyle. Ama gidemem.
Maşallah. Tavana da değecek kafan. Kafan tavana değecek neredeyse. Asuman enine bakmıyor ama uzununa bakıyor.
Asuman'ı nerede kalıyor? Biz zamanda elimizi de almıştık.
Oğlum.
Sol elini sıkıştır.
He, tekrar söyle.
Elini sıkıştırırsın.
Ay bu çorba çok sıcak.
Uzak anne.
Kaynatmış annem vallahi böyle görmedim.
Şimdi gitmiş
Sen şey, he?
komşu gelmiş. Nereye koyuyor o kasetleri, nereye koyuyor? Sen çalış çalış bol bol kasete ver bari. Kasete nerede?
O çorbanın ismi ne?
Ha soğuk su istiyor, özür dilerim, çok özür dilerim.
Yüksel.
İnce
Çorbanın ismi ne? İçerken bir bakayım, ağır çekimle yapınız.
Su gelsin ondan sonra. Ya Allah rızası için bir bardak su verin be.
Pilav.
Tamam getiriyoruz Yüksel abi.
Ay o yazık.
Nereden geliyor?
Pilav oldu, pilav mı?
Tizan'dan.
Özür dilerim.
He?
Ha, eşte pilavı.
Gevşet yenge diyor.
Anne kamera bitti artık, normal konuşabilir. Ay gene mi başladı Allah'ım yarabbim.
Gel de sen de yenge.
O nerede elindeki?
Bu da fetir.
Bak bak bak.
Ben de sıla. Ben de sıla anne.
Bu soğuk ama.
Hadi otur.
Bu sıla.
Nesrin salatayı yağladın, tuzladın, limonladın mı?
Vallahi yemeği kolayını bulurlar neyse.
Sen de yoğurtsun Asma, ben sana demedim mi?
Al.
Sofraya götürürken yap dedim.
Bu tavadan bir tane de ben alım diyecek yoğurak pişireyim.
Allah'ım.
Biz işte şeyle uğraşıyoruz. Ne kendini. Sacla uğraşıyoruz.
Sacı da var da.
Söz değil, sazın da var.
Ha.
Saz neydi ya? Saç.
Öyle.
Hayır.
Balaca almışa. Balaca başın olacak.
Bu kimin de?
Az kimin oldu olsun aldım değil mi?
Kimin de bu?
Benimdi benim.
Ben çorba içmeyeceğim.
Asuman hadi gel de.
Ben yiyeceğim. Hareket yapma. Nesin gibi beraber yiyiz.
Ben bunda yerim.
Beraber yiyiz de.
Bu aralar yemek istemiyorum.
Niye senin çorban nerede ki burada?
Çorba içmiyorum değil mi?
Sen?
Nesrin o nedir?
Sabahleyin yedim ya, iştahım geliyor.
Ne nedir?
Bu nedir?
Erişte pilavı.
Piloydu mu?
Ay aman Allah aşkına ya, düzgün konuşun lütfen. Duyan da diyecek herhalde hep
Erişte pilavı.
Ay lütfen özünüze dönünüz. Siz İstanbul çocuğusunuz.
Bakın görüyorsunuz sayın seyirciler, bu Yüksel'in ne kadar mağdur bir duruma düşürüldüğünün bir işaretidir. Hanımının yılın poşası noktasında seçildi.
Yılın paşasının tek adayı olabilir ancak.
Sen beni evine hakaret etmek için mi çağırdın? Ben seni evime gelince ben sana hakaret ediyor muyum?
Hiç.
He?
Oo.
Hemen o kameradan onlar silinecek, karışmam yoksa seni uçururum. Ben sofradan kalktığımda silinmiş olacak.
Havan topuyla mısın?
Havan topu mavan topu valla bilmem. Sükut füzeleriyle mi yaparsın, ne yaparsın bilemiyorum bak.
Asuman füzeleri.
Bunu götür.
Neymiş? Nerman ablam yenge ya yanında.
Yılmaz'ı çek, Yılmaz'ı benim paşamı çek.
O paşa sen.
Murat dedi.
Hangi Nadia?
Paşanın anası oluyorum birazcık. Var mı itirazın?
Tamam daha ne çeksen ona? Ha, çekipsen çektiğin kadar yeter.
Yaman'a bak hele. Ki he.
Oo, şeye bak Dilanaz'a geçere git.
Bilemez kimden mi?
Anne çay döksene anne.
Mecit'in karısı mı?
Aa o kıza bak.
Ben istiyorum.
Pembe kızlar var ya.
O kız kimin kızı da oğlum?
Bilmirem.
Keşke
Tamam mı oğlum?
Selahattin'in kızıdır o. Bu da Keçel'in kızıdır da hemşire olanı.
Hmm. Hemşire değil, öğretmen olan.
Öğretmendi mi?
He.
İş mi yüksel?
İçiyor musun? İzleyecek miyim?
Sefa hiç değişmemiş gelinlikte ya.
Geldim.
E hani türbanlı falan dediler Sefa mı Semra mı?
Semra.
Gel.
Çay var.
Türbanlı falan dediler gelinliği için. Hayır oğlum, çok öyle. Ne istiyorsun?
Çocuk.
Kaşın başına
Aptal, duydun mu?
Gözlerine alacağım.
Söyle bakayım.
Niye ne oğlum ha?
Kız gözlerine ne arıklar oluyor?
Ulan.
No, onun gözleri hep öyleydi.
Onun arabası var. Tolga değil de onun arabası var. Geçen de gidi dünya.
Yaman.
Aha.
Neye çekiyorum
Bak bak. Bu kız kim? Size de
Zerre bak ya.
Çekip çekip silindi.
Oğlum onu çek. Bak dedi durdu. Bak dedi.
O böyle gülüyorsun. Niye gülüyorsun?
Bak dediler şeyin hele dişler de tekli vallahi isteyen.
Niye gülüyorsun hala?
Ha?
Başlarına gülüyorsun değil mi?
Yok yok vallahi.
Kim onlar?
Seviliyor da.
Köyün çerçileri mi?
He?
Köyün beslemeleri. Artı yetkiler var. Köyümüz beslemeleri.
Hiç de iyi besleyememiş.